Şimdi öncelikle e, Fazıl Bey'i tekrar tebrik ediyorum. Yani bir yabancı ülkede, yani bu mesela Yunanistan'daki işte Trakya Türkleri, Batı Trakya Türkleri, Gürcistan'daki Türk kardeşlerimiz, başka ülkelerde yaşayan Türk kardeşlerimiz, bunlar başka bir ülkenin içinde kendi kimliklerini korumaya çalışan, büyük baskılar altında yaşayan, e, her an e, can tehlikesi içinde olan e, değerli kardeşlerimiz. Ve Türkiye olarak, Türk dünyası olarak bu insanların bir gün özgür olması, Turan'ın altında birleşmesi bizim görevimiz. Onlardan ziyade bizim görevimiz. Onlar en büyük vazifesi onların hayatta kalmak, B K. Yani kimliğimizi korumak. Onlar kimliğini koruyorlar. Vazifelerini başarıyorlar. Ama biz gereğini yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. Yani düşünün şimdi dedi ki hükümet hiçbir şey yapmıyor. Hükümet Sırbistan'a gidiyor, yol yapıyor. Ama Bosna Hersek'e gidiyor, cami yapıyor. Seccade gönderiyor. Efendim e, takke gönderiyor. Yani eğer e, kafa e, sadece böyle bir dini kafadan bakarsanız e, efendim işte e, Türklük demek efendim ırkçılık demekmiş. Bunu derseniz bu politika olmaz yani. O zaman e, ülkenin kimliği ne? Zaten bugün Türkiye'nin yaşadığı en büyük problem e, Türk kimliğinin büyük hasara uğraması. Kimlik problemi yaşıyor. Türkiye Araplaşıyor. Biz İslam dinini Arap kültürü zannediyoruz. Büyük sıkıntımız burada. Şimdi Gürcistan konusuna gelecek olursak, e, Fazıl Bey'in ya da Türklerin oradaki grubunun derdi ne Rusya'dır ne Fransa'dır. Ne Fransa Türkleri korur, ne Rusya Türkleri korur. Onların bütün derdi oradaki güç paylaşımı içinde e, Gürcistan'ı paylaşmaktır. Bunun içinde Türk varmış, bu yokmuş, onların umurunda bile değildir. Yani oradaki Türklerin ne Fransa'nın oyununa, ne Rusların ne de Amerikalıların oyununa ihtiyacı var.
Evet.
Onlar neyi bekleyecekler? Ee, onlar bütün bu güç çarpışmaları bittikten sonra bir gün öyle bir gün gelecek ki e, orada güneş doğacak. Türk dünyası iyice açılacak ve ben bunun müjdesini kendilerine veriyorum. Rusya çok yaşamayacak. Ukrayna'dan sonra Rusya'da e, büyük bölünmeler olacak. Ve o zaman bu Türk dünyası üzerindeki bu Rus balyozu kalkacak. İşte bu balyoz kalktığı zaman e, Türk dünyası, yani düşünün üç yüz milyonluk Türk dünyası yüz kırk milyonluk, o yüz kırk milyonun da otuz milyonu Müslüman ve Türk, efendim Rusya'nın şantajı altında. Şimdi Azerbaycan diyorsunuz, e, Azerbaycan belki batılı olmak istiyor halk ama Aliyev koltuğunu korumak için Rusların dediğini yapmak zorunda. Ruslar ne derse, hangi kanunu isterse çıkarıyor. E, Gürcistan diyorsunuz, Gürcistan NATO'ya girmek istediğini biz biliyoruz. Ama Ruslar ne yapıyorlar? Efendim orada yönetimin içine girmişler K G B'si zamanında. İşte istihbaratı bilmem nesi e, Gürcistan'a nefes aldırmıyor. Yani bunların derdi efendim sözde emperyalizmle savaş falan da değil. Bütün dertleri Gürcistan benim kontrolümde olsun.
Yoksa halkı malkı düşündükleri yok. Sanki Gürcistan Amerika'nın ya da Rusya'nın kontrolüne girince Gürcistan'ın ekonomisi iyi mi olacak? Halka refah mı gelecek? İşte Ermenistan yıllarca Rusya'yı destekledi. E, Ermenistan bugün Afrika ülkelerinden beter bir yer. Fakirlikten. E, Paşinyan niye iktidar oldu? Çünkü Ruslar hiçbir şey vermediler. Çünkü Rusya'da da yok. Rus halkı gerçekten dünyadan haberi olsa ayaklanır. Ama Rus halkı hiç kapitalizmi görmediği için, hiç refah görmediği için, hiç zenginlik görmediği için, hep böyle fakir yaşadığı için Putin yönetimi iyi bir yönetim zannediyor. Putin başarılı olursa biz de milliyetçiyiz, işte Rus milliyetçisiyiz, gururluyuz zannediyor. Şimdi Putin'in işte bugün yaptığı iş Karadeniz'in etrafını işgal ediyor. E, Gürcistan'ı da tabii ki e, NATO'nun ya da Batı'nın bir parçası olmasını istemez. E, Fransa zaten hep bildiğimiz bir ülke. E, Kafkasya'ya yönelik Avrupa Birliği'nin bütün inisiyatiflerinin başında Fransa vardır. Yani Avrupa Birliği adına Kafkasya'daki işleri yürüten taşeron ülke Fransa'dır. Ama Fransa da Ermenilerden yana. Türkleri de sevmez.
E, bu arada bir son dakika bilgisi paylaşayım hocam. E, Fransa'nın Azerbaycan Büyükelçisi'ni geri çağırdı Fransa. Yani e, Azerbaycan'daki Fransız elçisi e, Azerbaycan'ı terk etti. Ülkesine döndü.
Mutlaka bir bilmediğimiz bir şeyler olmuştur. Yani Fransa buraları karıştırarak Avrupa'nın değil, kendi ülke çıkarlarını savunuyor. İşte e, Ermenistan'a silah satmaya kalkıyor. İşte Gürcistan'a aklı sıra bir şeyler yapacak, satacak. Yani aslında onların Gürcistan'ı falan düşündüğü de yok yani. Tamamen buradan ne çıkarabiliriz? Çünkü Fransa Afrika'dan kovuldu. Ve Fransa'nın kovulduğu yerlere şu anda Ruslar giriyor. Şimdi onlar da buralarda Ruslarla mücadele halinde. Yani biz Fransa-Rusya mücadelesinin parçası değiliz. Bizim yolumuz Turan yolu. Ve buradaki kardeşlerimizi sahiplenmek. Ha biz ne yapacağız? Şu aşamada tabii yani Gürcistan halkının düşmanı değiliz. Yani Gürcistan'da tarihi olarak dostluklarımız var halkıyla, Gürcü halkıyla. Efendim onun içindeki Abazlarla da dostluğumuz var, Acarlarla da dostluğumuz var. Tarihte buradan o kadar çok Türk geçmiş ki akrabalık var.
Akrabalıklar var binlerce hocam.
Yani buradan hemen hemen bütün Türk boyları Gürcistan'dan gelip, gelip geçmiş. Hunlardan başlayın yani. Şimdi böyle bir yerde bizim komşumuz olan bir ülkenin bölünmesini istemek, parçalanmasını istemek, savaşını istememiz doğru değil. Buradaki insanlarımız, Türklerin haklarının korunması, onların iyilik ve refah içinde yaşaması ve bir gün eğer şartlar olursa da bu insanlarla birleşmemiz bizim en büyük hayalimiz. Ee, bu hayalin peşinde de hep koşacağız ama biz ne Batı'nın, ne Rusya'nın, ne Çin'in, efendim politikaların bir parçası olmayacağız. Çünkü onlar bizim çıkarımızı düşünmez. Çin'in buraya bakışı işte buradan koridor geçecek de, Çin'e para gidecek de, Batı'ya kafa tutacak da. Yani e, sonuçta tarih insanları çok çabuk yutar. Eğer yanlış bir hesap yaparsanız, işte zamanında Ruslar ne yaptılar? Alın, Ahıska Türklerini aldılar. Sürdüler efendim şeye, Sibirya'ya. E, gelirken de topraklarını değiştirdiler. Aynı şeyi Kafkasya'da yaptılar. Bütün Türk gruplarını sürdüler. Ama dönüşte başka yerlere verdiler ki aralarında kavga çıksın diye. Yani bu durum böyledir. E, dolayısıyla oradaki Türk kardeşlerimizin oyunlara düşmemesi, e, kimliklerini korumaları. Abi Türkiye'nin burada sadece onların değil, e, Türkiye'nin de oradaki insanlara işte ne ihtiyacınız var? Okul mu? Eğitim mi? Efendim oradaki insanlara üniversitelerimizde sınavsız hak versin. Gelsin oradaki kardeşlerimiz Türkiye'de okusunlar. Türkiye'den buradan ticaret e, şeyleri gitsin. Yani bugün Gürcistan dediğiniz yerde iki tane fabrika kursanız Gürcistan ayağa kalkar ya.